Merhabalar, bugün sizlere yavru muhabbet kuşlarında bazı tartışmalı cereye sahip kuşların cinsiyet tayini nasıl yapılır bunu anlatmak istiyorum. Muhabbet kuşlarını bu şekilde elime almayı hiç sevmiyorum, hiç de istemiyorum. Ancak bugün zorunluluktan elime almak zorundayım. Çünkü şu anda bulunduğumuz ortama kuşlar alışkın değil ve bu kuş net olarak göstermek istiyorum ceresini. Bu yüzden bu videomda kuşlarımı elime alarak göstermek zorundayım. Bunun için sizin affınıza sığınıyorum. Konumuza gelecek olursak muhabbet kuşlarında bazı kuşlar videoda gördüğünüz şekilde burun deliklerinin etrafı beyaz ve alt kısımlardaki ceresi de pembe oluyor. Bu kuşların cinsiyetini bazı deneyimsiz kuşçular bilmiyorlar. Bu kuşun cinsiyeti ben bir haftadır takip ediyorum. Bu burun deliklerindeki beyazlamalar artıyor. Yavruyken de, yani daha tüyleri yeni çıkmışken de bu kuşun burun deliklerinde hafif beyazlama vardı. Ben dişi diye kanaat getirmiştim. Beyazlamalar arttı. Artık kesin dişi diyebiliyorum. Bazı deneyimsiz kuşçular bunun böyle bir kere fotoğrafına bakarak bu kuşa kesinlikle erkek diyorlar. Böyle bir şey yoktur arkadaşlar. Burun deliklerindeki beyazlamalar takip edilerek kuşun erkek olup olmadığını tayin edebiliriz. Bu elimdeki kuş henüz yuvalıkta. Şu yuvalığımızdan çıkarttım. Çünkü daha bu kuş yaklaşık 2-3 haftalık, evet kesinlikle 3 haftalıktı. Bu kuş 3 haftalık bir kuşumuzdu. Burun deliklerindeki beyazlığı takip ederek bu kuşun dişi olduğunun kanaatine vardım. Peki erkek kuştaki cere nasıl olur babacığım, onu gösterelim. Erkek kuştaki cere bu videoda gördüğünüz kuşunkisi gibi pembe olur. Herhangi bir beyazlama olmaz. Bu kuşlarımızı çok fazla tutmayalım. Bunu aldılar. Kuşlarımızı yerine koyup videomuza devam edelim. Şöyle geç bakalım. Geç bakalım paşam. Geç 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 geç. Hadi hadi annenin babanın yanına geç. Hop. Arkadaşlar videomda belirttiğim gibi kuşlarımızın erkek olup olmadığını bazı tartışmalı cereye sahip kuşlarda bu şekilde tayin edebiliyoruz. Deneyimsiz kuşçuların laflarına aldanmayın. Ben size burada bir püf noktası verdim. Kuşların burun deliklerindeki beyazlamayı bir hafta takip ederek kesin cinsiyet tayinini yapabilirsiniz.